Babacım çok geç kaldım okula, çok geç kaldım. Baldi öğretmen beni okula almayacak babacım, ben bir an önce gitmeliyim.
Hadi oğlum bebek polis, bir an önce git bir an önce gel, güle güle görüşürüz.
Of ya of, okula çok geç kaldım. İnşallah Baldi öğretmen bizi derse alır. Efekan'la Ali'ye gidip kaldırayım, beraber gidelim en azından okula. Efekan, Ali, Efekan, Ali kalkın, okula geç kaldık Efekan.
Efekan, Ali kalkın oğlum, okula geç kaldınız, hadi kalkın. Ya sabah sabah kim bağırıyor böyle? Gidin bakayım şu kapıya, kimmiş? Bebek polis hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Elif teyze. Efekan'la Ali nerede? Okula çok geç kaldık. Bir an önce okula gitmemiz gerekiyor.
Tamam oğlum tamam, hemen çağırıyorum onları da. Efekan, Ali kalkın oğlum, hadi bebek polis gelmiş.
Of anne ya of, tamam kalkıyorum, bir uyutmadınız ya. Of ya of, okula gene geç kaldım. Okul kıyafetlerimi giymeye vaktim bile olmadı arkadaşlar. Hemen çıkmalıyım. Neyse ya, çantamı da almayayım, boş ver. Böyle gideyim okula. Ali abi burada uyuya mı kaldın sen ya? Efekan kardeşim doğru düzgün konuş. Bak ben kıyafetlerimi giydim, çantamı taktım ama senin hiçbir şeyin yok.
Oğlum bırakın kavga etmeyi, hadi bir an önce okula gidin. Çok geç kaldınız okula gitmek için.
Of ya of, şu okul bir bitmedi.
Efekan hadi hadi Efekan gelin artık. Çok geç kaldık okula. Baldi öğretmen bizi dövecek. Derse de almayacak.
Tamam tamam geliyoruz bebek polis, bekle geliyoruz ya.
Hadi bir an önce gidelim okula Ali Efekan hadi. Of ya of, okula gitmekten sıkıldım artık ben.
Bebek polis bize çok sıkıldık. Ama ileride Ali abimle birlikte polis olmak için okuyoruz.
Efekan kardeşim merak etme. Beraber birlikte polis olacağız. Efekan kardeşim şunlar üç salak değiller mi?
Lan salaklar ne yapıyorsunuz lan, okula mı gidiyorsunuz? Ha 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 ha.
Of ya, nereden çıktı bunlar yine? Ali abi dövelim şunları ya, yoksa akıllanmayacak bunların hiçbiri var ya.
Efekan sen bizim döveceğim lan. Bekle bekle kanka, bak şimdi ne yapacağım bebek polise.
Ya Efekan bunlar bana bir şey yapacaklar. Kurtarın beni.
Oğlum 3 aptal gidin lan, peşimizi bırakın. Rahat bırakın bizi.
Efekan sus lan, sen konuşma. Senin konuşmaya hakkın yok.
Aferin kanka, iyi dedin iyi dedin bu Efekan'a. Ha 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 ha.
Ali abi ya bunları döverim, yoksa bunlar akıllanmayacaklar. İleride polis olduk mu bunların hepsini hapse atacağım ulan. Hepsini hapse atacağım.
Ha, ne diyor lan bu Ali? Bizi hapse atacakmış polis olunca. Ha ha. Sen var ya anca çöpçü olursun lan.
Kanka öyle deme ya, çok üzülürler bunlar.
Bak bak kanka şimdi. Bebek polise ne yapacağım, iyi izleyin. Bebek polis ne yapıyorsun, nasılsın?
Lan git başımdan be. Aa! Ne yaptın lan? Bana çember çaktın. Aa Efekan, Ali kanka bacağım kanıyor. Bu mor velet bana çember çaktı. Aa bacağım.
Kanka ne yaptın sen? <laughs> Bebek polise çembe çaktın. <laughs>
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Çabuk bebek polisten özür dileyin, çabuk olun. Yoksa var ya sizi mahvederim ulan, mahvederim.
Ali ne diyorsun lan sen? Sana da aynısı olmaması için hemen sus. Yoksa sana daha kötüsünü yaparım Ali. Kanka nasıl çembe çaktın ama bu Efekan'la abisi de istiyor galiba bunu.
Sen siren kafa, o dişlerinle lan iğrenç köpek dişli seni. İğrenç pis dişli.
Efekan çok konuşuyorsun bak. Döveriz seni var ya, abinle beraber döveriz valla.
Aa, kanka bacağım acıyor, bacağım kanıyor.
Oğlum sizi var ya babama söyleyeceğim lan. Babama söyleyeceğim.
Ne söylersen söyle lan. Babam mı dövecek bizi?
Bebek polis kanka, Efekan kardeşim. Bırakın bunları, bırakın. Bunların cezasını ileride göstereceğiz ulan, göstereceğiz. Ali abi hemen derse girelim hadi, çok geç kaldık. Ders başlamak üzere.
Anneciğim doğru, ders başlamak üzere. Valide öğretmen bizi dövmesin ulan, dövmesin.
Hadi kanka hadi. Bir an önce sınıfa girelim. Baldi öğretmen bizi dövmesin. Bunlar bizden sonra girsinler.
Wow, bugün okulum olur ulan. Sucuklar hemen yerlerinize geçin ulan. Hemen lan hemen. Efekan ne yapıyorsun lan? Seni dövmeyeli bayağı olmuştu Efekan. Bugün seni döveceğim ulan Efekan. Döveceğim.
Ya Baldi öğretmenim beni niye dövüyorsunuz? Ben ne yaptım Baldi öğretmenim?
Ha ha kanka görüyor musun Baldi bunları dövüyor. Ha ha ha.
Oğlum gülmeyin lan, bacağım çok acıyor. Aa.
Lan kimse konuşmasın, kimse konuşmasın ulan. Ulan bebek polis senin bacağına ne oldu? Bacağını neden tutuyorsun sen?
Baldi öğretmenim bunlar bana çelme çaktı dışarıda. Bacağım acıyor, bacağım kanıyor. Lütfen bana yardım edin Baldi öğretmenim. Şu aptal 3 tanesini dövün ya en arkada oturanları.
Wow. Ne diyorsun lan? Sana çemme mi çaktılar lan bu arkadaki üçlü?
Evet Baldi öğretmenim. Bebek polis arkadaşımıza çelme çaktı bunlar.
Efekan sus ulan. Sana ben konuşma hakkı tanıdım mı Efekan? Siz arkadaki üçlü. Demek bebek polis arkadaşınıza çemme çaktınız he?
Evet Baldi öğretmenim evet. Bebek polise çarpma çaktık biz.
Allah inşallah valide öğretmen bizi demez ya, inşallah demez. Aferin ulan aferin. Bunlara iyi çembe çaktığınız için size ödüllendireceğim. Size birer tane çikolata alacağım ulan. Bundan sonra Efekan ve Ali'ye de çembe çakacaksınız. Duydunuz mu?
Oo tamam Baldi öğretmenim. Bundan sonra Efekan'la Ali'yi de çarpma çakacağız. Yaşasın. Oo, oo. Allah Allah bu Baldi öğretmen salak bu ya. Bizden ne istiyor böyle?
Kanka bırakın ya bırakın. Hepsine çembe çakacağız. Hepsini döveceğiz işte, daha ne istiyorsunuz?
Ya bu Baldi öğretmen ne diyor Ali abi? Bizim üstümüze saldı Ali abi şu 3 tane aptalı. Efekan kardeşim merak etme, merak etme. Bu 3 tane aptalın cezasını vereceğiz biz daha sonrasında, merak etme.
Ulan siren kafa. Konuşmayın lan. Ali sakın konuşma lan. Konuşuyor musun sen?
Aha Baldi öğretmenim neden vuruyorsunuz bana, neden?
Susun ulan susun çabuk. Size mi soracağım ulan kime vuracağımı? Söyleyin bakalım büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Baldi öğretmenim ben söyleyebilir miyim Baldi öğretmenim?
Söyle bakalım Efekan, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Baldi öğretmenim ben büyüyünce polis olmak istiyorum.
Kanka duydun mu? Efekan polis olmak istiyormuş büyüyünce. <laughs>
Lan pis kokarcı sus. Benim kardeşimle dalga geçemezsin. Seni var ya çok kötü benzetirim lan. Oğlum var ya ileride sizi var ya gününüzü göstereceğim ulan. Gününüzü göstereceğim.
Ulan kimse konuşmasın. Herkes sussun. Kim konuştu arkada he? Bebek polis sen mi konuştun ulan he? Sen mi konuştun?
Hayır Baldi öğretmenim ben konuşmadım. Sadece benim bacağım acıyor Baldi öğretmenim.
Demek Efekan polis olacakmış. Efekan sen sadece var ya çöpçü olursun ulan, çöpçü olursun.
Çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz. Of be, bitti bu okulda, bitti sonunda. Gidip birazcık yatayım bari. Efekan ve Ali polis olmuşlardı ve okulda onunla dalga geçen arkadaşlarını hadlerini bildireceklerdi. Arkadaşlar bölümün devamı için hemen abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Efekan ve Ali kardeşler, sizi tebrik ederim. Artık siz de bu şehrin bir polisisiniz.
Sağ olun Kerem komiserim. Bu şehri ömrümün sonuna kadar koruyacağım. Size söz veriyorum Kerem komiserim. Ben de aynı şekilde Kerem komiserim. Efekan kardeşim dediği gibi bu şehri artık koruyacağım.
Hadi bakalım şimdi gidin. Şehirde neler var neler yok görün bakalım. Devriye atın birazcık.
Tamamdır Kerem komiserim. Bir şehre devriye atmaya gidiyoruz. Ali abi hadi gidelim.
Of anne. Şu Efekan'la Ali'ye bak ya. Çok yakışıklı değiller mi? Zaten küçükken de çok yakışıklılardı. Şimdi daha çok yakışıklılar anne.
Zeynep kızım sakın bunları babana söyleme bak. Eğer babam bunu duyarsa var ya ikimizi de evden dışarı çıkartmaz sonra.
Of anneciğim ama görmüyor musun? Çok yakışıklılar ya. Çok tatlılar. Özellikle şu Efekan. Sarı kafasıyla çok yakışıklı.
Efekan kardeşim hadi şehri korumalıyız. Biz bu şehrin artık yeni polisleri olduk. Ali abi ya keşke bir olay olsa da hemen gitsek bir an çatışsak. Ben çok çatışmak istiyorum silahlarla.
Efekan kardeşim merak etme merak etme. Bu kadar sabırsız olma.
He, bunlar da kim ya? Efekan'la Ali var ya bu şehrin yeni polisi olmuşlar. Keşke benim torunum da bunlar gibi olsa. Ah ah benim güzel torunum. Bir polis olamadım şu Efekan'la Ali gibi.
Lan dişlek siren kafa ne yapıyorsun sen burada?
Kanka ne yapıyorsunuz ya? Çöp topluyorum. Çöpten yemek bulmaya çalışıyorum. Ne yapayım? Karnım çok aç. Okuyamadım ben sizin gibi. Babam beni okutmadı. Dişlerime bakın. Çürümek üzere dişlerim ya. Aa, dişlerim acıyor.
Bizimle dalga geçersin işte böyle olur lan. İşte böyle olur. Bizimle dalga geçtin ya Ali abimle.
Senin var ya şimdi tutuklardım. Eskiden bize yaptıklarını unutmadım ulan unutmadım. Ama merak etme seni tutuklamayacağım. Çünkü sen kimsesiz ve parasızsın.
Yardım edin. Ne olursunuz para verin bana. Yiyecek bir şey verin. Çöplerde yemek aramaktan sıkıldım artık ben. Bıktım.
Hadi oradan lan Ali abi hadi gidelim bırakalım şunu şurada ya.
Wow. Okulda kimse yok. Wow. Yalnız başıma kaldım. Bir sevgilim bile yok. Bir kız arkadaşım bile yok. Ulan keşke ben de polis olsaydım. En azından birazcık aksiyon yaşardım ulan. He, şu gelenler de kim? Efekan'la Ali mi? Ulan bunlar da polis oldular ya. Helal olsun ulan. Helal olsun. Ben bu ikisinden sadece çöpçü olur diyordum ama ikisi de polis oldu ulan.
Ali abi şuradaki yumurta kafalı Baldi değil mi ya? Evet kardeşim evet o.
Baldi ne oldu biz çöpçü olacaktık he? Al sana.
Wow. Ne olursunuz bana bir şey yapmayın. Wow. Özür diliyorum sizden, özür diliyorum.
Sen sadece yumurta kafalı Baldi olabilirsin ulan.
Kanka koş hadi koş koş. Polisler gelecek birazdan. Bankayı soyduk. Wow. Hadi kanka hadi koş kaçalım bir an önce hadi.
Of Ali abi ya çok sıkıcı. Efekan kardeşim telsizin çalıyor. Bak bakalım ne olmuş.
Merkezden Efekan'a. Merkezden Efekan'a.
Evet merkez. 45-40 dinlemede.
Şehrimizin bankasında soygun oluyor. Hemen en yakın ekipler oraya intikal etmeli.
5.40'tan Efekan'a. Hemen bankaya gidiyoruz. Efekan kardeşim işte soyguncular kaçıyor. Koş koş.
Koca kafa koş, koca kafa koş. Koşarım lan, koşarım lan, koşarım koş. Polisler peşimizde anneciğim. Ha.
Durun kaçmayın polis durun.
Hadi ulan koş lan koca kafa, yakalayacaklar şimdi beni, yakalayacaklar. Aa anneciğim düştüm.
Ali abi sen bunun yanında kal, ben diğerini kovalıyorum. Tamam Efekan kardeşim sen koş diğerinin peşinde, ben bunun başındayım.
Aa her yerim acıyor. Bacağımı vurdum yere.
Ulan banka soymak nedir lan? Sen okulda da çok iğrençtin. Burada da iğrençsin lan pis kokarca. İğrenç kokuyorsun.
Ali komiserim ne olursun beni bırak. Ali komiserim. Wow bacağım acıyor.
Kaçma dur polis kaçma.
Anneciğim yakalanacağım şimdi anneciğim. Koşayım ulan koşayım.
Koca kafa hemen dur hemen dur. Polisten kaçamazsın koca kafa dur hemen.
Ne durması lan? Ne durması? Keşke bunu okulda daha çok dövseydim ulan. Daha çok dövseydim. Bu paraları bırakıp nereye gideyim lan Efekan? Bu kadar parayı sana mı bırakayım?
Hemen dur hemen dur.
Tamam komiserim durdum, tamam ellerimi kaldırdım.
Çabuk eller yukarı donlar aşağı lan. Çabuk lan çabuk.
Efekan komiserim ne olursunuz ateş etmeyin. Efekan komiserim bıraktım. Ellerim havada işte görüyorsunuz.
Çabuk donunu aşağı indir lan çabuk. Eller yukarı donlar aşağı lan. Eller yukarı donlar aşağı.
Komiserim benim donum yok ki nasıl donumu aşağı indireyim? Komiserim lütfen ateş etmeyin. Lütfen komiserim lütfen. Ben bir şey yapmadım. Sadece banka soydum. Sadece banka soydum.
Oğlum şehrimizin bankasını soydun. Bunun var ya cezasını çok büyük çekeceksin. Seni var ya ömür boyu hapse atıyorum lan. Ömür boyu hapse atıyorum. Arkadaşlar bir sonraki videomuz ne olmasını istiyorsunuz hemen yorumlara yazın. Daha fazla videoların gelmesi için de abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.